Akısı yüzeye birim zamanda çarpan ışık miktarıyla aydınlatma şiddeti birim yüzeye düşen ışık akısıyla orantılıdır. K L M ışık kaynaklarının şiddetleri arasındaki ilişki grafikteki gibidir. K L M ışık kaynakları bir, iki ve üç sistemleri gibi konuluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir demişiz. Birinci öncülde L'nin oluşturduğu akı M'ninkinden azdır demişiz. Arkadaşlar birinci öncül için ışığın akısı fi eşittir dört pi i olacaktı. dört ve pi'ler sabit. Fi'nin büyüklüğü arkadaşlar i'ye bağlı. Grafiğe baktığımızda M'nin ışık şiddeti L'ninkinden arkadaşlar daha büyük olduğu için M'nin akısı L'den daha büyük olmalı. İfademiz doğru oldu. İkinci öncüle baktığımızda K'nın O'da oluşturduğu şiddet L'ninkinden büyüktür demişiz. İkinci öncül için arkadaşlar ışık şiddeti, ışık şiddetindeki enerji I bölü D'nin karesi kadardır. K için arkadaşlar yazdığımızda I K bölü D K'nın karesi, L için yazdığımızda I L bölü D L'nin karesi olacak. Grafiğe baktığımızda K'nın ışık şiddeti daha büyük, L'ninki arkadaşlar daha küçük. Bakın I K daha büyük, I L daha küçükmüş. Şekil üzerinden uzaklıklara baktığımızda K'nın uzaklığı arkadaşlar D kadar, L'ninki D bölü iki kadarmış. Burada I K ve I L'nin aldığı değere göre E K E L'den büyük olabilir, E K E L'ye eşit olabilir ya da arkadaşlar E K E L'den daha küçük olabilir. Soru kökü olabilir dediği için ifademiz doğru olabilir. Üçüncü ifadeye baktığımızda K'nın perdede oluşturduğu, aydınlattığı alan L'ninkinden arkadaşlar büyüktür demişiz. Kaynak yüzeye ne kadar yakınsa aydınlattığı alan o kadar az olur arkadaşlar. E, K ve L'ye baktığımızda uzaklık D kadar, uzaklık iki D kadarsa K daha uzakta olduğu için aydınlattığı alan L'ninkinden daha büyük olmalı. İfademiz doğru. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Işık kaynağı önüne özdeş levhalardan oluşturulmuş K L M cisimleri şekildeki konumlara ayrı ayrı konuluyor. Buna göre grafiklerinden hangileri doğru çizilmiştir? Birinci grafikte arkadaşlar ışık akısı levha grafiği verilmiş. Burada şekle baktığımızda ışık kaynağından çıkan ışınların tamamı hem K hem L hem de M levhasına gelebildiği için yüzeylerdeki toplam ışık akısı aynı olmalı. Birinci grafiğimiz doğrudur. İkinci grafiğe baktığımızda aydınlatma şiddeti levha grafiği verilmiş. Aydınlatma şiddeti E eşittir I bölü D'nin karesidir. Arkadaşlar kaynak değişmedi, I aynı. Uzaklık ne kadar büyükse E o kadar küçük olacak. Şekle baktığımızda M'nin uzaklığı en fazlaysa şiddeti en küçük, K'nın uzaklığı en azsa şiddeti en büyük olmalı. Grafiğimiz doğru olmuş. Üçüncü grafiğe baktığımızda yüzeye gelen foton sayısı. Arkadaşlar her üç yüzeyde de kaynaktan çıkan ışınların tamamı yüzeye geldiği için yüzeydeki toplam foton sayısı aynı olmalı. Grafiğimiz hatalı verilmiş. Doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir.